Hop, sizlerleyim. Nasılsınız bakalım? Birkaç gündür yoktum. Özlediniz mi beni? Ayşegül'ü özlemediniz değil mi? O yok. Allah'tan yok. Bugün rahatım. Aa, ne kadar harika bir gün bugün aslında. Ama günlük fırsatlar için biraz geç kalmış olsam da ben sizlerleyim canlar. O zaman Ayşegül olsaydı zaten ne diyecekti? Gene dağılmışsın bu halinle. Nedir senle git biraz toparlan. Aa, benimle niye uğraşır anlamıyorum. Çekememezlik işte bunun adı değil mi canlarım? Peki StrawberryNET'e bir gidelim mi? Bakalım neler olmuş. Evet, beş tane ürünüm kalmış. İkisi bitmiş. Uuu. İlk ürünüm neymiş o zaman hemen bir geçelim bakalım. Ella Bach. Dayanıklılık kremiymiş bu. Hassas ciltler için. Uuu, müthiş o zaman. Bir aslında bakıyorum şöyle yüz on üç lira bizim StrawberryNET'te. Bunun tabii otuz bir Mayıs'a kadar ne demiştim ben sizlere? yüzde onluk bir indirim var. yüzde onluk bir indirimle yüz bir nokta yediye düşüyor. Bunu kaçırmamak lazım. Hassas ciltler için demiştim. Atlamayalım. Günlük kullanım için gayet iyi, pürüzsüz ve aydınlık bir cilt sahibi olmak istiyorsanız Ella Beach'i kullanın diyorum. Peki diğer ürünüme geçiyorum. Jesus Del Pozo. Çok ilginç bir isim değil mi? Yanlış mı söyledim acaba? Hmm, düşünüyorum. Ayşegül olsaydı şimdi benimle dalga geçecekti. Geçsin. Ben olduğum gibiyim. Hı, derdim. Evet, bakıyorum StrawberryNET'teki fiyatı altmış üç T L. Piyasalarda ise bu çok önemli. Sakın atlamayın bunu. iki yüz otuz T L. Kaçırmayın diyorum ben bunu açıkçası. Neymiş bu, kadınlar için güzel, her ortama uygun bir parfümmüş. elli altı nokta yediye düşüyor bizim yüzde onluk indirimimizle. Lütfen kullanalım. Kadınsı bir koku. Evet. En iyi, en iyiye geldim. Diğer ürünüm Enni. Evet, bu da altmış üç T L. Dediğim gibi bu da StrawberryNET'te sadece ve elli altı nokta yediye düşüyor yüzde onluk indirimle. Öyle söyleyeyim. Erkekler için yüz nemlendiricisi. Baylar kullanalım diyorum ben. Artık metroseksüel olduk. Bayanlar ne kullanıyorsa güzelleşmek için, çekici olmak için sizler de kullanıyorsunuz. O zaman kullanın diyorum ben bunu. Bakalım bir özelliklerine. Gözlüğümü takarak. Peki bakıyorum. Evet, demin ne demiştim? Erkekler için yüz nemlendiricisi. İnce çizgilerin, hani şu yüzdeki var ya ince, ince çizgiler, onların görünümünü azaltıyormuş. Hatta yok ediyormuş. Uuu, baylar o zaman daha sıkı ve daha esnek bir cilde sahip olmak istiyorsanız en iyi kullanın baylar. elli altı nokta yedi diyorum. Evet. Gittim diğer ürünüme. Evet, neymiş? Aveda. Şampuan. Uuu, bakalım. Evet, biraz pahalı olsa da ama çok kaliteli bir şampuan bu. Seyrelmiş saçlar için gerçekten e, çok iyi formüle edilmiş bir şampuan.
Piyasada yok. StrawberryNET'te var, üç yüz otuz sekiz T L. yüzde onluk indirimle üç yüz dörde düşüyor. Kaliteli ama. Kullanmanızı tavsiye ediyorum ben. Bunun içinde seyrelmiş saçlar için bir şampuan demiştim. Kuru ve sık, sıkı saç derisinin de nemlendirmesinde oldukça fayda sağlayan bir şampuanmış bu. Unutmayın, StrawberryNET'te sadece. Evet, son ürünüm. Neymiş bakalım. Uuu, Silibi. Filibi, Silibi. Eğer Ayşegül olsaydı bir şeyi söyleyemiyorsun derdi bana. Bak yine konuşamadım. Onun ahı tutuyor beni. Evet, sitedeki fiyatımız kırk sekiz buçuk. Ama indirimle ne oluyor? kırk üç nokta altmış beşe düşüyor. Ve sadece ama sadece nerede? StrawberryNET'te. İçeriğine şöyle bir bakalım. Durulum, bu neymiş? Durulma, durulanmayan. Aa, konuşamadım. Uuu. Durulanmayan saç kremiymiş bu. Canlandırıcı ve paraben içermeyen, paraben. Konuşamadım. Paraben içermeyen bir saç kremi. Tüm saç tipleri için uygunmuş. O zaman ne diyoruz? Bunu da kullanalım diyoruz bence. Unutmayın. Evet, günlük fırsatlarımız bugünlük bu kadar. Geç kaldım ama yarın telafi edeceğim. Hazır Ayşegül de yoktu. Oh dedim. Şimdi o görünce nasıl fena yapacak beni. Sakın siz ona söylemeyin ama ben ondan çok sıkıldım. Beni de rahat bırakmıyor. Ona ne desem geldiği zaman, yani yarın sizlerle beraber diyelim. Kapı açık. Arkanı dön ve çık. İstenmiyorsun artık. Mı desek acaba? Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın. Öpüyorum ben sizi. Neyli? Çilek kokulu.